Merhaba çocuklar. Bugünkü etkinliğimiz OpArt. OpArt neydi? Optik illüzyon sanatı denilen akıma OpArt diyorduk. Peki neydi bu optik illüzyon sanatı? 1960 yıllarından sonra ortaya çıkmış olan göz yanılsaması diyebileceğimiz bir sanat türüydü. Genelde siyah ve beyaz renklerin kullanıldığı, bakıldığı zaman gözü yanıltmaya yarayan bir sanat akımıydı. Bugün birlikte yapacağımız etkinliğimiz bu olacak. Haydi başlayalım. Evet, gerekli malzemelerim bir adet kağıt, cetvel, makas, dilediğiniz renkte keçeli kalemler, bir tane de kurşun kalem. Malzemelerimi hazırladıktan sonra ilk başta kağıdımı kare yapmam gerekiyor. Bugünkü etkinliğim için kağıdımı ilk başta kare yapacağım. Kağıdı kare yapmak için ne yapıyorduk? Kağıdımızı bir ucundan diğer tarafa doğru şu şekilde kıvırıyorum. Bu fazla olacak olan kısmı da makas yardımıyla kesip çıkaracağım. Bu noktada isterseniz ailelerinizden yardım isteyebilirsiniz çocuklar. Siz kesinlikle makasla yapıyorsunuz. Ben size hızlıca göstermek için maket bıçağıyla yardım alıyorum. Ama siz kesinlikle makasla ve ailenizin yardımıyla yapıyorsunuz. Bu aşamadan sonra cetvelimle birlikte ve kurşun kalemimle kağıdımın köşelerinden çapraz çizgimi oluşturuyorum. Bu şekilde. Çizgimi hazırladıktan sonra cetvelimin yardımıyla ortadan sıfırdan başlayarak 2 santimlik noktalar koyuyorum. Yerleştirdiğim noktalardan sonra noktalarımı artık birleştirmeye hazırım.
Karelerim tamamlandıktan sonra keçeli kalemlerimden istediğim bir renk seçiyorum. Orijinali genelde siyah beyaz olur ama siz istediğiniz renk seçebilirsiniz. Ben bugün siyahla devam edeceğim. Siyahla boyadım. Boyadıktan sonra altındakini boyamıyorum. Boyuyorum, boyamıyorum.